Tamam tamam. Ee, ben size haber veririm.
Teşekkürler.
Tamam. İşte Ömer de müsait olursa bir saat sonra buluşur. Ondan sonra gezeriz. Tamam. Anlaştık.
Bakıyorum pek bir samimisiniz bu ara baba oğul. Ömer lafı hiç dilinden düşmüyor.
Niye rahatsız mı ediyor bu seni?
Hayır canım, bilakis. O kadar mutlu oluyorum ki siz görüştükçe.
Ben de öyle. Yani Ömer için bir şey yapmak, onun mutlu olduğunu görmek bana o kadar iyi geliyor ki. Yani sanki geçmişte yaptığım hataları telafi ediyormuşum gibi hissediyorum.
Olabilir. Duydum ki havalı bir motor almışsın Ömer'e. Peki nereye geziyorsunuz bakalım?
Ee, ben Ömer ve kardeşlerinin yaşayacağı bir ev bakıyorum.
Gerçekten mi? Ahmet, bu müthiş bir haber. Ya, o kadar mutlu oldum ki. Yani benim hep yapmak istediğim ama bir türlü imkan bulup yapamadığım bir hayali gerçekleştiriyorsun. Şu anda o kadar mutlu oldum ki.
Ee, sen de gel, beraber gezeriz.
Olur. Olur tabii ki, seve seve.
E, tamam o zaman arıyorum Ömer'i.
Tamam.
Tamam. Yani şuraya bir tane L koltuk alırız bence. Ortaya sehpa, abajur falan bir şeyler. Güzel olmaz mı?
Olur tabii.
Kuzenlerimiz de yatıya gelebilir mi?
Tabii ki gelebilirler ya. Rahat olun, bu ev sizin olacak zaten. İstediğinizi çağırabilirsiniz. Hadi gidelim diğer odaları da görelim.
Ben benimkini seçtim. Görmeye gidelim mi?
Prensesler önden hadi.
Burası da benim odam. Manzarası da var bakın.
Çok güzel oda seçmişsin abicim.
Perde takarız değil mi abla?
Takarız ablacığım.
Pembe olabilir mi? Mira'nın perdesi pembeymiş de.
Emel'cim istersen pembe bulutlu duvar kağıdıyla da kaplayabiliriz.
Olur.
Yani ben öyle fikir verdim ama.
Yok canım, devam et lütfen. Sen zevkli kadınsın, güveniyorum ben sana.
Abi havuzu gördün mü?
Gördüm. Sen nasıl sevinçten havalara zıplamadın fıstığım ha? Şaşırttın beni.
Eğer sevinçten yanlış görüyorsan bana gülmesinler diye.
Hadi hadi gidelim diğer odaları da görelim hadi.
Bu katta bunun gibi iki yatak odası daha var. Ama kararlaştırmadan önce size İstanbul'u ayaklar altına seren manzaralı çatımızı göstermek isterim.
Görelim.
Ev sahibi özellikle her yanını camlı düşünmüş bu çatı katının. Manzarayı rahatça seyredebilmek için.
Burası da bitmek üzere, son rötuşları kaldı.
Çatı katı bile bizim ev kadar var ha.
Bizim evden daha büyük bence.
Manzara çok güzel değil mi? İlk defa köprüyü bu kadar yakından görüyorum.
Peki abicim manzara mı havuz mu?
Havuzdan manzaraya baksak olur mu?
<laughs> Çok güzel cevap Emel'ciğim. Harika. <laughs> E çocuklar ne diyorsunuz? Eğer beğendiyseniz e, biz bir küçük pazarlıktan sonra satın alma işlemlerine başlayabiliriz. Ama eğer beğendiyseniz.
Ne diyorsunuz kızlar?
Vallahi ev çok güzel.
Bence çok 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 güzel.
Ee, nedir kararınız?
Alıyoruz. O kadar. Ee, satış işlemleri devam ederken biz gider bir alışveriş yaparız. Ondan sonra da geçer oturursunuz.
İnanamıyorum. Babamın bu aptalları ev almak istediğine inanamıyorum.
Oğlum istemekle kalsa neyse. Birkaç güne halleder bak görürsün.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Ne oldu? Yine neye sinirlendik? Ya da şöyle sorayım. Ömer'le ilgili yeni bir şey mi öğrenildi?
Bak hiç iyi günümde değilim. Boş boş konuşma yine.
Baban Ömer'lere ev alıyormuş kızım. Onu konuşuyorduk biz de.
Aa, ne kadar güzel bir haber bu. Ne? Ne yani sevindim, ne var bunda? Sonuçta oturdukları ev çok konforlu bir ev değildi. Sen de biliyorsun bunu.
Bize ne bundan? Bize ne bundan? Oturdukları ev konforlu değilse bize ne? Bak sen beni hiç ciddiye almıyorsun ama ben çok fena kuruluyorum, haberin olsun.
Abicim kurulacak ne var ki bunda? Yani sonuçta babam senden olup ona vermiyor ki. Yani bunda bu kadar takılacak ne var ben gerçekten anlamıyorum.
İstemiyorum, istemiyorum. Babamın o varoşlara sahip çıkmasını istemiyorum. Niye beni kimse anlamıyor ya? Niye beni kimse dinlemiyor? Anne bak bu yolun sonu hiç iyi değil, haberin olsun.
Tamam oğlum tamam. Tamam düşüneceğim ben, halledeceğim bir şekilde. Sakin ol.
Lütfen yap, yoksa babamı biri durdurmazsa ben onu durdurmasını bilirim. Çok iyi bilirim. Yeter artık. Yeter! Yeter!
Abla sen bugün işten izin mi aldın?
Evet ablacığım, çift mesai yapacağım dedim, patron izin verdi.
Hı.
Yaktım sobayı. İçerisi ısınır birazdan.
Ee Asiye? Beğendin mi evi? İçine sindi mi?
Vallahi evi beğendim. Ya evi güzel güzel olmasına ama ben endişeliyim biraz yani biz doğru bir şey yapıyoruz değil mi?
Hayda ya yine başa mı döndük? Ne güzel ikna olmuştun.
Ya hayır başa dönmedik ama yani en son evden ayrıldığımızda neler oldu hatırlıyorsun. Kovulmak mı dersin, parkta yatmak mı dersin?
Yani endişelerinde haklısın Asiye'm. İtirazım yok. Ama bu sefer farklı bir Asiye. Ya sonuçta iyiliği yapan benim biyolojik babam. Ya tamam bana bakmadı, beni büyütmedi ama adam sonuçta benim babam. Bak gerçekten güzel olacak. Hem Ahmet Bey beni seviyor, oğlu yerine koyuyor. O yüzden Sarp'la Şevval'i de kafaya takma, bir şekilde hallederiz. E kurban oldum.
Sen öyle diyorsan.
Öyle diyorum. Lafımı da dinleyin. Ben sizin abinizim.
Başlama ya yine.
Abi ne? Ha? Abisin desene kız, abisin desene.
Heh.
Oy.
Geldi, geldi sizin kuziler.
Harbi mi?
Heh, yok yalan söylüyorum. Harbi tabii oğlum.
Aa, kalk kalk kalk.
Ya.
Ne yası? Çok merak ediyorum. Misafir odamız nasıl acaba? Havuz var mı? Hadi gel.
Tamam bir dur ama bir dur. Bu da çatladı merakından görmeye gidemedi diye.
Kızım ne var? Merak kötü bir şey değil ki. Hadi.
Et. Tamam et, merak et ama bu bambaşka bir merak. Bu bambaşka kocaman bir merak olacak. Ben anlamıyorum gerçekten kime çektiğini ya.
Aybike kızım bak bütün detayları öğren tamam mı? Sonra gel anlat, ölüyorum meraktan.
İyice bütün detayları öğreneceğim. Geleceğim ilk sana anlatacağım tamam. Kime çektim bilmiyorum. Lafımı da geri alıyorum. Gayet belli çünkü.
Anladım ben seni. Çok güzel. Hadi koş. Koş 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 koş. Ayakkabım ver kız. Al bu da montu.
Aa, aa, ay yuh.
Fıstığım bak üşüteceksin, hadi içeri. Hadi.
Ha, Sus sus dur.
Çekme, çekme.
Gel gel. Döndünüz ha.
Döndük kuzen, döndük.
Evet anlatın bakalım nasıldı? Güzel miydi, beğendiniz mi?
Ev çok güzel değil mi Asiye? Tam bizlik bir ev.
Evet vallahi beğendim ya.
Hmm. Şimdi siz buradan komple gidiyorsunuz değil mi ya?
Evet. Yani iki üç gün Ahmet Bey satın alma işlemlerini halledecek. Eşyalar falan. Taşınacağız sonra.
Bayağı siz iki üç güne burada yoksunuz yani.
Hı hı.
Hı. Yani şimdi seni ikna etmeye çalışırken iyiydi güzeldi de... bu taşınma gerçeği bir vurdu bana ya. Çok güzel değil miydik böyle iki adım uzakken? Çok çok iyi değil miydik?
Ya bir şey fark etmeyecek kızım, yine aynısı olacak.
Ya siz de zaten çoğunlukla bizde olursunuz. Gelirsiniz, kalırsınız, gitmezsiniz.
Hı. Olmaz işte o ya. Annem Junior'la kafayı yer evde, sonra bizi de yer.
Ya Aybike haklı ya. Tamam arada bir uğrarız da öyle uzun uzun kalmalar falan. Olmaz. Havuz ha? Ne havuz?
Hı?
Havuz mu varmış ki?
Var. Hem de böyle yeşilliklerin ortasında, karşıda da böyle İstanbul manzarası.
Aa, şaka mı?
Yapmıyorum.
Harbi mi?
Harbi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ay çok iyi ya.
Ben çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Sizden önce gidip taşınacak diye sakın anahtar vermeyin. Gider yerleşir.
Ya bir şey diyeceğim. Helikopter pisti falan da var mı? Acaba böyle ne bileyim tenis kortu. Golf hep merak etmişim. Golf böyle atıyorsun ya. Aa, çok güzel. Spor salonu var mı? Böyle kas çalışırsın. Ay. Çok güzel olacak ya.
Üşüyor musun hala ablacığım?
Biraz.
Ya işte soba yanıyor ama şu tahtaların arasından giriyor soğuk.
Birkaç gün daha dayan abicim. Sonra sıcacık evimize geçeceğiz.
Yani o evde de ısınmak için gelen faturaları nasıl yetişeceğiz merak ediyorum.
O problem çözüldü. Ahmet Bey her ay para yatıracakmış bize. İşte faturalar, harcamalar için.
Maaş gibi yani.
Gibi. Sadece okula gitmemizi istiyor, çalışmamızı istemiyor.
Ömer biz Ahmet Bey'e yük olmuyoruz değil mi?
Ya başta ben de öyle düşünüyordum da öyle içten ısrar ediyor ki bir şey diyemiyorum. Galiba beni gerçekten seviyor ya, oğlu yerine koyuyor. Ki oğlum diyor zaten. Yoksa yapmaz değil mi bütün bunları? Ha?
Ya zaten sen şu tipine baksana ya. Bu tipi niye sevmesin? Allah Allah salak.
Süsen abla da keşke bizim yeni evimizi görse.
Süsen ablan bir süre bizim evi görmeyecek.
Neden ki?
İşte abinin araları bozuk ama merak etme barışırlar.
Yok öyle bir şey. Sarp'la aralarında ne olduğunu bana anlatmadan barışma falan yok. Dışarıdayım ben.
Tamam.